Banliyö Media kanalına hoş geldiniz. Bugün kalbinize dokunacak ve ruhunuzda çiçekler açtıracak özel bir eseri konuşmak için bir aradayız. Mastercamp işbirliğiyle yayınlanan Çiçek Açan Öyküler. Bu kolektif kitap, adeta baharın ta kendisi gibi yaşamın her rengini, her hissini barındıran öyküleriyle bizi sarıp sarmalıyor. Hazır olun, çünkü bu öyküler sadece okunmakla kalmayacak, aynı zamanda derin bir içsel yolculuğa çıkaracak sizi. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızla bize destek olmayı unutmayın. Çiçek Açan Öyküler, tek bir yazarın değil, 46 farklı kalemin bir araya gelmesiyle oluşmuş, her biri ayrı bir dünyanın kapısını aralayan bir öykü seçkisi. Kitabın genel atmosferi, ilkbaharı karşılarken canlanan doğadan aldığımız ilhamı umuda dönüştürerek kız çocuklarımızla paylaşmak istedik. Bu cümle eserin ruhunu ve amacını çok güzel özetliyor. Bu öyküler sadece olay örgüsü anlatmakla kalmıyor. Aynı zamanda karakterlerin derinliklerine inerek onların iç çatışmalarını, duygu durumlarını ve hayatlarındaki kırılma anlarını ustaca işliyor. Her bir öykü adeta bir tohum gibi ekiliyor zihnimize ve baharın mucizevi dönüşümü gibi içimizde filizleniyor. Aşkın, özlemin, hasretin, yeniden doğuşun ve kavuşmanın o eşsiz dansını farklı bakış açılarından deneyimliyoruz. Kimi zaman geçmişin acılarıyla yüzleşen bir ruhun yeniden hayata tutunma çabasına tanık oluyoruz, kimi zaman ise umudun en beklenmedik anda nasıl yeşerdiğine şaşırıyoruz. Bu öykülerdeki karakterler, yaşadıkları zorluklara karşı pes etmemek yerine kendilerini yeniden keşfetme, dönüştürme ve hayata dört elle sarılma cesaretini gösteriyorlar. Bu sadece bireysel bir uyanış değil, aynı zamanda kolektif bir umut çağrısı. Bu öykülerin her biri farklı bir bahar tanımı sunuyor aslında. Kimi için bahar, kaybedilen bir sevgiliye duyulan özlemin yeniden yeşermesi anlamına gelirken, kimi için çocukluk hayallerine yeniden kavuşmanın, kırgınlıkları geride bırakmanın simgesi oluyor. Bir öyküde yaşlı bir kadının hayata tutunma azmi, genç bir kadının intihar eşiğinden dönmesine vesile olurken, başka birinde ailesini kaybeden bir çocuğun acıları, onun güçlü bir yetişkin olup başkalarının hayatına ışık tutmasına dönüşüyor. Bu sadece doğanın uyanışı değil, aynı zamanda insan ruhunun da yeniden dirilişi. Kitaptaki karakterler her birimizden bir parça taşıyor adeta. Yaşadıkları sevinçler, hüzünler, hayal kırıklıkları ve umutlar bizlere kendi deneyimlerimizi hatırlatıyor. Örneğin bir karakterin geçmişin yüklerinden arınarak kendini bulması, içimizdeki özgürlük arayışını ayna tutarken, bir diğerinin zorlu koşullara rağmen hayata meydan okuması bizlere kendi direncimizi hatırlatıyor. Bu öyküler sadece okunmakla kalmıyor, aynı zamanda bizimle konuşuyor, bize rehberlik ediyor.
Çiçek Açan Öyküler, modern insanın yaşadığı yalnızlık, aidiyet arayışı, kayıp ve yeniden başlama gibi evrensel temaları ustaca işliyor. Yazarlar, günlük hayattan kesitler sunarken bu sıradan anların içinde gizli derin anlamları ortaya çıkarıyorlar. Bazen bir köprüde yaşanan tesadüfi bir karşılaşma, bazen bir bahçe, bazen de bir tren yolculuğu hayatın dönüm noktalarına dönüşebiliyor. Öykülerdeki karakterler, geçmişin gölgelerinden sıyrılarak kendi baharlarını yaratmak için mücadele ediyorlar. Bu mücadele her birimizin içinde saklı olan potansiyeli ve direnci ortaya çıkarıyor. Bu öykülerin altında yatan derinlik sadece kişisel psikolojiyle sınırlı değil, toplumsal ve evrensel mesajlar da içeriyor. İnsan ilişkilerinin karmaşıklığı, aile bağlarının önemi, kayıplarla başa çıkma stratejileri ve hayata karşı sergilenen direnç her bir satırda hissediliyor. Yazarlar, semboller ve metaforlar aracılığıyla okuyucuyu kendi iç dünyasına bakmaya, kendi baharını keşfetmeye davet ediyorlar. Çiçek Açan Öyküler en vurucu haliyle bize şu mesajı veriyor. Her öykü bir fısıltıdır, bir rüyadır ve sizi kendi baharınıza doğru bir yolculuğa çıkarır. Herkesin mutlaka okuması gereken ve herkesin kendi ruhundan bir parça bulabileceği bu eseri okumanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Kitap incelememizi beğendiyseniz yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşmayı ve Banliyö Medya'ya abone olmayı unutmayın. Belki de bu kitap sizin de hayatınızda yepyeni çiçekler açtırır.